Selamünaleyküm. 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 Arkadaşlar Disney Plus yakın zamanda Türkiye'deki dijital platformların arasında yerini aldı. Hatta öyle bir reklam yaptılar ki hani Disney Plus geliyor, Disney Plus zaten dünyanın bildiği bir içerik platformu, hem yerli hem yabancı içerikler, özgün içerikler üretiyor. Türkiye'ye girdi ve içerikler üretiyor ve dünden itibaren de sosyal medyanın gündemine düştü. Ben çok fazla takip etmiyordum onu ama işte ne var? Blue T V var, Exxen var, onun yanında işte Netflix var, işte bu Disney Plus var. Geçen lansmanına da gittim. Çok güveniyorum ona. İnşallah tam oturduğu zaman da çok güzel işler yapacağına inandım. T R T'nin Tabii diye yeni bir platformu var. Yani hep özgün içerikler hazırlıyor. Bizim değerlerimize sahip. Çerçevesi belli, haddi ve sınırı aşmadan içerikler üretiyor. Diziler, filmler, efendime söyleyeyim belgeseller, birçok içerik üretiyor Tabii. Geçen lansmanı vardı. Sağ olsunlar lansmana da davet ettiler beni. Gittim Tabii'nin lansmanına. İnşallah Tabii bu ülkedeki birçok şeyi toparlayacaktır diye düşünüyorum onu. Şimdi bu Disney Plus geldi ve içerikler üretiyor. Geçen bu birkaç ay önce kendisini Türkiye pazarından çekileceğini falan söyledi. İşte burada içerik ürettiği yapımcılar var. O yapımcıların işte parasını ödememiş, yeni proje almıyor, yerli içerik üretmiyor, sadece dışarıdan yaptırdığı ve satın aldığı içerikleri yayınlama gibi böyle bir muhabbet döndü ortalıkta. Ve o muhabbetten sonra da hani Disney yani böyle bir insanların kafasında soru işareti oluşturmuştu ki bu Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı hazırlanan bir içeriği kendisinin yayınlamayacağını söyledi. Ama hani abi ben yerli içerik üretmiyorum işte veyahut da, da yerli bir proje artık almıyorum onun için değil. Kendisi Ermeni lobisinin özellikle de bu sözde soykırım mavalı okuyan, bununla alakalı dünyanın çeşitli yerlerinde programlar yapan, özellikle parlamentolardan böyle değişik değişik kanunlar, kurallar çıkarmaya çalışan bir Ermeni lobisi var. Ermeni o eski Asala lobisi ve o lobide de Mustafa Kemal Atatürk'ün bir soykırımcı olduğunu öne sürerek Mustafa Kemal Atatürk gibi işte bilmem Ermenilere soykırım yapan, şunu yapan, bunu yapan, cart yapan, curt yapan kişilerin işte belgesellerini, şunları bunları istemiyoruz, onu yayınlamayacaksın diye Ermeni lobisinin o bastırmasıyla beraber Disney böyle bir karar aldığını açıkladı ve ortalık karıştı. Çarşı pazar karıştı. Şimdi abi Atatürk'ü seviyorum, Atatürk'ü sevmiyorum. Bu ayrı bir tartışma konusu. Burada ben bunu bizi takip eden dostlar yakından bilirler onu. Hatırlıyor musunuz? NATO ile alakalı bir fotoğraf paylaşmışlardı. Tayyip Erdoğan'la Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini bir tatbikat esnasında hedef olarak koymuşlardı ve biz o zaman da ortalığı ayağa kaldırdık. Orada savunduğumuz şey Tayyip Erdoğan'ın resminin oraya koyulması değildi. Veyahut da da Mustafa Kemal Atatürk'ün oraya koyulması değildi. Bizim derdimiz şuydu. Sen bizim ülkemize ait, bizim ülkemizdeki bir değerin sen alıp oraya hedef tahtası yapamaz ve onun itibarıyla alakalı bir suikast ve algı çalışmasına giremezsin diye. Disney Plus böyle bir hamleyi yaparak aslında dünyanın farklı coğrafyalarında kendisini takip eden kitleye diyor ki bu Türkler soykırım yaptılar diyor. Nereden söylüyor onu? Bu Ermeni lobisinin yıllardır yapmış olduğu çalışmalarla dünyanın birçok yerine Ermenilere sözde Türkler sözde soykırım uygulamışlar. Bizim hiçbir zaman bu topraklara bin yetmiş birde Alparslan'ın Malazgirt'in kapılarını açmasından itibaren, Anadolu kapılarını Malazgirt'ten açmasından itibaren biz bu topraklardayız. Ve bizim hiçbir zaman bin yıllık geçmişimizde soykırım yoktur, katliam yoktur. Biz herhangi bir topluluğu etnik ırkından dolayı veya inancından dolayı veya başka bir topluluğa ait olduğu için biz soykırıma tabi tutmadık. Biz altı yüz yıl çok farklı inançtan, çok farklı renkten, çok farklı ırktan insanların barış ve huzur içerisinde birbiriyle yaşadığı bir coğrafyanın evlatlarıyız biz. Sen kalkıp da Mustafa Kemal Paşa bu ülkede soykırım yapmıştır, Türkler soykırım yapmıştır. Şimdi o Türklerin ilk kurucu liderlerini sen Disney Plus'ta yayınlayamazsın diyen Ermeni lobisinin bu dayatmasına Disney Plus eğer boyun eğiyorsa o zaman bu milletten hak ettiği cevabı alır. Zaten hiç kalmadan Ebubekir Şahin dün hemen tweetini paylaştı. RTÜK Başkanı dedi ki Disney isimli dijital medya hizmet sağlayıcılarının yerli içerik olarak Atatürk dizisini platformunda yayınlamama kararı aldığına dair kamuoyuna yansıyan bir bilgiler var diyor. Ve bunun üzerine de Türkiye Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en önemli toplumsal değerlerimizdir diyor. Basına yansıyan Ermeni lobisi müdahalesiyle ilgili iddiaları titizlikle araştırmaktayız. Kamuoyuna saygıyla duyururuz diyor. Ebubekir Şahin anında refleks verdi. RTÜK böyle kamuoyunda bir şeyler konuşuluyor ve bununla alakalı da RTÜK olarak hemen Disney ile irtibat kurduk ve bununla alakalı bir inceleme başlattık. Ardından da RTÜK olarak bu konuda kararımızı vereceğiz. Yani demek istiyor ki eğer bu iddia gerçekse ve bununla alakalı Disney Plus Ermeni lobisine boyun eğip de Mustafa Kemal Paşa üzerinden Türkleri bir soykırımla suçlarsa o zaman biz de RTÜK olarak elimizden ne geliyorsa yapar ve bütün yaptırımları devreye sokarız diyor. Sonrasında hemen Ömer Çelik bir açıklama yaptı. Ömer Çelik olayı biraz daha siyasi merkezde değerlendirdi. Çünkü AK Parti'nin sözcüsü. AK Parti'nin sözcüsü olarak AK Parti adına Ömer Çelik bir açıklama yaptı. Dedi ki Amerika merkezli bir dizi film platformunun Ermeni lobisinin baskısına boyun eğerek Atatürk dizisini yayınlamadan yayından kaldırması utanç vericidir. Söz konusu platformun bu tutumu Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine ve milletine saygısızlıktır. Daha önce çeşitli vesilelerle ifade ettiğimiz gibi Amerika'daki bu sözde soykırım şebekesi tarihi olayların Tarihi olayları yalan siyasetine alet ediyor. Bu lobinin yegane amacı defalarca görüldüğü üzere Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesine de mani olmaktır. Şimdi burada yani dış politikayla alakalı da bir not düşüyor. Ermeni Ermeniler zaten, yani özellikle Ermenistan ve Paşinyan bu Karabağ'daki savaştan sonra tekrar yeniden hayata tutunabilmek için eğer biz bu coğrafyada var olmak ve biz bu coğrafyada devam etmek istiyorsak o zaman biz Türkiye ile ilişkilerimizi normalleştirmemiz gerekir diyordu Paşinyan. İşte bu hamleler, bu çalışmalar o normalleşme sürecine balta vurmaktır diyor ve bu şebekelerin faaliyetleri Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti karşısında hiç hükmündedir. Bu şebekelere boyun eğenler utansın diye de Ömer Çelik net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Ardından yine özellikle her platformda, her mikrofona çıktığında kendisinin iyi bir Atatürkçü olduğunu söyleyen ve şu anda da İzmir milletvekili olan, AK Parti'nin İzmir milletvekili olan, eski bir asker olan Mehmet Ali Çelebi, Ermeni lobisine boyun eğen Disney Plus'ı Atatürk'e yapılan saygısızlıktan milletimiz, milletimize ve devletimize yapılmıştır. Buradaki net aslında tutum şudur. Şu anda Disney'in bu Atatürk üzerinden yaptığı çalışma bu millete, Türkiye Cumhuriyeti'nin devletine ve milletine bir saygısızlıktır ve bir saldırıdır. Bunu bu şekilde görüp bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Bireysel anlamda seversin, sevmezsin, bak o senin bileceğin bir iş. Ama bu hareket Türkiye Cumhuriyeti devletine ve Türkiye Cumhuriyeti'nin milletine yapılan bir saldırıdır, bir saygısızlıktır. Tabii şimdi şöyle bir baktığın zaman Mehmet Ali Çelebi, onun üzerine Ömer Çelik, onun üzerine efendime söyleyeyim Ebubekir Şahin, RTÜK Başkanı. Bununla alakalı işte Dışişleri Bakanlığı da devrede. Devletin bütün kurumları bu konuda refleks alırken insan neyi bekliyor? Uzun dönemdir bütün hayatını Atatürk perdesinin arkasında yaşamaya gayret eden, her olaya mutlaka ve mutlaka bir Atatürk güzellemesi veyahut da da bir Atatürk iliştirmesi yapan tipleri de bekliyorsun değil mi? Disney ile alakalı. Özellikle bu sanatçı sepetçi tayfasından. Hani her kelimede, bütün pozlarında Atatürk dövmelerini gösteren, her konuyu mutlaka evirip çevirip Atatürk'e bağlayan veyahut da da bir halt yediği zaman, bir boşluğa düştüğü zaman hemen Atatürk güzellemesi yapan tiplerin anında bir aksiyon almasını ve buna en üst perdeden cevap vermesini bekliyor bütün millet, değil mi? Ama maalesef dünden itibaren o her şeye ses çıkaran, yeşile, çimene, ota, ınga, ınga, hepsine bir şey söyleyen bu sanatçı, sepetçi tayfası Dünden bu yana dut yemiş bülbül gibi hiçbir şeyde şakımıyor. Bir şey söylemiyor. Sebebine bakalım dedik. Yani niye söylemiyor abi? Bu her şeye söyleyecek bir cümlesi olan bu arkadaşlar niçin Mustafa Kemal Paşa ile alakalı yapılan bu saygısızlığa, bu saldırıya tepki vermiyorlar? İnsan bunu merak ediyor. Ama baktık ki mevzu innekel hamidun mecid. Yani kendi keselerine, kendi durdukları yere dokunduğu için olay üç maymunu oynuyorlar. Deve kuşu gibi kafalarını kuma sokmuşlar, zannediyorlar ki hiçbir tarafımız gözükmüyor. Maalesef böyle bir durum var. Şimdi mesela bir tane sanatçı üstünden size onu söyleyeyim. Şahan Gökbakar'ın yedinci ayın yirmi dördünde Cem Gürdeniz'in yazdığı bir tweet var. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtardığı vatanın Türkiye Cumhuriyeti'ne dönüşüm başlangıcının yüzüncü yaş günüdür. Emperyalizmin tüm tuzak ve kışkırtmalarına, içimizdeki mandacıların, gericilerin, bölücülerin, işbirlikçilerin, hainlerin ve mankurtların tüm ihanet ve kumpaslarına falan filan diye bir şey yazmış Cem Gürdeniz diye bir kişi ve Şahan her zamanki gibi bizim sanatçılarımız Mustafa Kemal Atatürk konusunda çok hassas olduklarını devamlı dile getirip devamlı bu şekilde aksiyon aldıklarından anında başka bir söze gerek yok. Gürdeniz Paşa güzel yazmış. Kalp işaretini de koymuş, Türk bayrağını da yapıştırmış. İşte Türkiye'nin sanatçısı budur diyorsun. Ama ne hikmetse Disney Plus Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun şahsı üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletine bir saldırı, bir saygısızlık yaptığı zaman hemen gözler bu tipleri arıyor. Bir baktık, var mı bir tepki? Uğur? Yok. Sebep? Sebebini söyleyeyim size. Ver bakayım sebebi. Recep İvedik yedi Disney Plus'ta. Tanananam. Konuş bakayım. Hadi konuş. Hadi söyle bakayım. Bekliyoruz. İki gündür gözlerimiz yollarda. Sanatçılarımızı bekliyoruz. Disney Plus'a yeni bir içerik veren bir sanatçı arkadaşımızdan da insanlar tepki bekliyorlar. Abi işte tepki, tepki vermeniz normal bir şeydir. Haber değeri taşımaz. Ama dünden bu yana ülke gündemi bununla çalkalanırken ve sizin belki de hayatınızın en kutsalı diye en öne koyduğunuz, her sıkıştığınızda mutlaka o kılıfa büründüğünüz Mustafa Kemal Paşa ile alakalı aleni bir saldırı var. Sizde çıt yok. Niye? Niye abi? Konuşsanıza. Desenize. Disney Plus sen kimsin lan? Yallah Arabistan'a desene. Senin vereceğin işte o filmin parası da yerin dibine batsın desene. Ulan bunu desen var ya, bunu söyleyebilse bu sanatçı tayfası mevcutun üstünde bir prim elde eder. Bak görüyor musun adam en az oradan yirmi otuz milyon elli milyon para alacaktı. Bak görüyor musun adam işte Mustafa Kemal Paşa'ya en ufak bir laf bir dokundurdular. Adam elli milyonu otuz milyonu yirmi milyonu elinin tersiyle itti.
Ve sen kimsin lan Mustafa Kemal Paşa'ya laf söyleyeceksin dedi der millet. Ama bütçeye dokununca sıkıntı. Kafayı sok kuma, bütün vücut dışarıda. Sen zannediyorsun ki hiç kimse görmüyor. Aynı şekilde Cem Yılmaz. Cem Yılmaz'ı aradı gözlerim. Niye aradı gözlerim? Çünkü Cem Yılmaz hani ulan Kaz Dağları'ndaki o algı operasyonlarına bile bir tane kazla fotoğraf veren Cem Yılmaz. Sanat sepet camiasının önde gelen silahşörlerinden bir tanesi. Disney Plus'la alakalı Türkiye'de yayına başlayan Disney Plus'a ve yerli içerik üreten yapımcı, senarist, yönetmen, oyuncu tüm teknik departmanlara çalışacaklara başarılar dilerim. Hoş geldin Disney Plus. Ben sorun olursa buralardayım. Netflix Türkiye'yi de ekledi. Cem Yılmaz'a baktı. Arkadaşlarla yayına girmeden önce de dedim ki ya bir daha bir bakın, belki uyuyordur uyuyordur. Konudan haberdar değildir. Tatildedir, matildedir. Bizim arkadaşlar dedi ki abi ne tatili ya? Bu adamlar en ufak bir şey olduğu zaman memleketin içerisinde kazlarla fotoğraf veriyorlardı. Demek ki Cem Yılmaz'ın dünyasında bir kaz kadar değeri yokmuş Mustafa Kemal Paşa'nın. Eğer Mustafa Kemal Paşa Cem Yılmaz'ın kucağında taşıdığı o kaz kadar değeri olsaydı şu anda hepsi açıp ağızlarını yumarlardı gözlerini. Ama yoklar ortalıkta. Yine aynı şekilde Tarkan, doğa için böyle hani mücadele eden, fotoğraflar paylaşan Tarkan. Doğanın hakları var. Akbelen ormanlarını rahat bırakın. Bu katliama direnen bölgedeki herkesin yanındayım. Mustafa Kemal Paşa'nın yok, ona girmeyelim. Niye? Abi Disney'le çalışmalarımız var şimdi bizim. Yani Disney uluslararası bir platform. Şimdi biz ona tepki verir, ona bir şey söylersek şimdi hani farklı lobileri, farklı merkezleri, farklı yapımcıları, farklı firmaları biz karşımıza alırız. Onun için ona gerek yok. Bu ülkede bedava Atatürkçülük yapıyorsunuz. Hiçbir bedel ödemeden, hatta bedel ödemeyi gündeminize dahi almadan kuru kuruya Atatürk propagandası yapıyorsunuz. Atatürk'ün üzerinden bu millete medeniyet, modernlik ayarı vermeye çalışıyorsunuz.